Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Pool Rooms oynayacağız. Ee, The Hidden Exit Play'e basıyorum. Basıyorum. Bastım. Evet arkadaşlar, hiç bakmadım. Yani sadece oyuna bakayım güzel mi bak güzel mi diye bakmak için girdim oyuna. Şimdi bak, sadece etrafıma bakmıştım, çık çıkmıştım. Başladık abi. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Valla yüz aboneye özel, yüz abone. Buradan gidesim geldi. Çünkü ışık var yani. Işık olan yer iyidir. Abi buraya atlanıyorsa yani aslında inme yeri var ama yani oraya inmeyi hiç sevmem. Atlamak istiyorum ben. Abi sen adamsın ya. Çok seviyorum böyle oyunları. Çıkalım şöyle. Aa, şurada bir şey var. Bu ne? Basalım. Basılıyor mu? O ne lan? Duy. Oğlum. Bir yaratığın Bir yaratığın biz kapısını mı açtık? Yoksa ben mi korktuğumdan öyle söylüyorum? Buraya giriliyor mu acaba? Abi sen adamsın ya. Giriliyor oraya. Bu oyunu yapan kimse çok iyi yapmış. Vallahi mobil oynuyorum ha yani. Bilgisayardan falan oynamıyorum. Aa, gidiş yeri. Şöyle bir bakalım. Güzel. Acaba buraya giriliyor mu? Aa, aynısından orada da var. Aynısından orada da var. Onlara da bakalım. Basalım. Vallahi ben basmayı severim. Mavisi bu da. Bastım. Gene aynı ses, gene aynı ses, gene aynı ses. Korkmaya başladım arkadaşlar. İnşallah canavar manavar gelmez yani. Canavar gelip gelmediğini bilmiyorum mesela. Yani inşallah gelmez, korkarım ben öyle şeylerden. Abi buraya neden giremiyoruz ya? Bak kötü olmuş ya. Değil abi, buraya hoplaya yani buraya girip dalamayacaksan neden olmuyor? Buraya da bakalım, belki arkasında bir şey vardır. Bakmadan olmaz. Abi ben ben neyim ya? Ben dedim ki basalım dedim. Bakalım belki bir şey vardır dedim. Gerçekten de varmış. Çok fazla zaten yok, yok olsa neden var? Yani daha tek gidiş burası. Buraya bakalım. İnşallah sesim iyi geliyordur yani.
Bu sabahtan çekeceğim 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 deyip duruyor. Aha. Abi buradan yanıma bir şey kaç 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 kaç. Korkuyorum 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 korkuyorum. Ben buralardan çok korkarım. Bir de hiçbir şey yok yani, korku korkuyorum. Zaten poolrooms bunlar daha adı üstünde yani. Backrooms'un Backrooms abi işte. Gidek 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 gidek. Korkuyoruz abi. İnşallah bilmediğim bir yere gelmez. Korkuyorum yani. Allah'ım ya Rabbim. Ben ilerlemiştim değil mi? Neyse gene aynı yerden gidelim. Az önce buradan gitmiştik herhalde. Buradan gidelim. Bu sefer de buradan gidelim. Yok, aynı yerden geldik. Ana burası öncesi. Aa, ördek var. Oha, acaba atlanıyor mu? Yok, atlanmıyor. Şurada bir yer var ama bakmak istemiyorum. Çok hayra alamet gelmedi bana. Allah'ım ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Çık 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 çık, gir şuraya gir. Abi. Bura ne lan böyle? Aa, bir şey var orada, bir şey bir şey. Gene düğme şeyinden var. Unutmayalım. Dümdüz geri dümdüz çık çık çıkmak istersek geri dümdüz gideceğiz. Abi basmak çok zor. Kaç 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 kaç. Canavarları öldürmek için gerçek. Korkuyorum abi. Yani bir bir şey, yani bir canavarın canavarların kapısı açılıyormuş gibi ses geliyor. Buradan değil miydi çıkış? Evet, buradan da. Kaç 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 kaç. Çok korkarım abi ben böyle yerlerden. Kaç, arkama bakmadan kaç. Korkuyorum Allah. Şaka şaka, erkek adam korkar mı hiç? Korkmaz tabii ki de, neden korkayım? Ben hiç korkmuyorum. Ben korkan korkmayın yani.
Aha, burası geldiğimiz yer değil mi? Burası geldiğimiz yer abi, ben dönüyorum. Geldiğimiz yeri ne yapayım ben? Şu andaki göz işaretini anlayamadım. Ne için koymuşlar? Aa, yakınlaştırıyor. Oraya gitmek istemedim. Şuraya bakacağım. Zaten korkuyorum. Buradan gideyim. Abi keşke oradan girseydim ya. Ana. Lan bu ne? Lan! Oğlum ya. Ben de diyorum sabahtan beri neyi açıyoruz? Cızırt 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 diye. Kapıları açıyormuşuz. Neyse geri dön. O zaman bizim bu düğmelere basmamız gerekiyor. Ben de aramaya devam edeceğim. Buradan gidelim bu sefer de. Burası vardı evet. Yok abi, burası geldiğim yer. Burası. Aa, son düğme, son düğme, son düğme. Son düğme, son düğme, son düğme. Kaç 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 kaç, koş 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 koş. Bu taraf, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Abi korkuyorum, korkuyorum, kaç. Kaç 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 kaç. Abi ne taraftan geldim ben? Koş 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 koş, bu taraftan gideceğim. Evet evet, buradan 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 buradan. Hatırlıyorum. Bu taraftan. Aa, burada bir yer var. Burası geldiğim yer. Abi kaç hadi. Hayır. Bulayım abi, son bulduk işte, kaçayım işte. <coughs> Vallahi korkuyorum. Oyunun oyunu severseniz izlerseniz indire, indirmek için size adını söyleyebilirim en sonunda. Veya yoruma yazın ben istiyorum diye. Adını söylerim de şu an bulamıyorum abi. Abi git gelmek gitmek istiyorum. Burası neresi? Yarım saattir geldik mi?
Yok oğlum, burası orası değil. Ya lütfen hadi. <laughs> Korkmaya başladım. Abi ya. Aa, orası siyah bir şey gördüm. Butonmuş. Koş koş koş. Ben buradan gideceğim bu sefer. Ha! Buldum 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 buldum, koş. Arkadaşlar, bitirdik oyunu herhalde. Bilmiyorum, çok kolay oldu. Kaç dakika oldu kayıt? Oha, dokuz dakikada mı bitirdik? Neyse. Allah'ım, gene mi kaçamayacağız? Burada ne var? Bir şey yokmuş. Arkadaşlar, çıkışı bulduk herhalde. Aha. Görüşürüz lanet yer. Ah, vallahi bitirdik. Quit. Abi yok. Bu arada adı <laughs> ekrandaki herhalde. Pool ya Pool Rooms yazın. Kapak fotoğrafı ördek simit var ya, ör, simitler, öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. yüz abone özel yaptım. Bunu uzun zamandır yapacağım yapacağım diyordum. Bugün nasipmiş. Hadi görüşürüz, bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.